Telefonla devam edelim. İzleyicimizin sorusunu duyalım. Hoş geldiniz yayınımıza. Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar.
Hoş bulduk. Size de hayırlı sabahlar.
Giresun, buyurun.
Annem beni küçükken bıraktı. 6 aylıkken falan. Şu an ben 17 yaşına geldim. Ve şu an beni arıyor. Ben onunla görüşmek istemiyorum. Benim üzerimde hakkı var mı veya ona anne de demiyorum. Hayatımdan sildim tamamen. Ben diyorlar ya cennetin kapısını anneler açar diye. O benim için geçerli mi? Ben onu merak ettim.
Cennet annelerin ayakları altındadır. Evet. Cennetin kapısını anneler açar diyorsunuz siz de.
Ama
Öyle de duyuyoruz diyorsunuz. 6 aylıkken bırakıp gitti.
evet,
Ne oldu? Yani boşandı, anne baba ayrıldı ve siz babada mı kaldınız?
evet, evet babada kaldım.
Babada kaldınız. Baba büyüttü sizi.
Evet.
Peki sonra hiç görüşmediniz mi?
Hayır.
Neden?
Aramadı. Ben de onu aramadım.
Anne sizi hiç arayıp sormadı.
Hayır.
Bıraktı gitti.
Evet.
Şu an 17 yaşında izleyicimiz, kardeşimiz. Şu an sizinle görüşmek mi istiyor peki anneniz?
Evet.
Evet, ama siz istemiyorsunuz.
Ben istemiyorum.
Anne de demiyorum dediniz. Ona anne demiyorum.
Demiyorum. Evet demiyorum.
Evet. Peki babanızın ya da baba tarafının bu konudaki tepkileri nasıl, yaklaşımları nasıl?
Onların tepkisi sen nasıl mutlu olmak istiyorsan öyle yap.
Ya onlar zorlamıyor değil mi sizi anneyle görüşme diye?
Yok yok.
Çünkü genelde böyle olur.
Hayır hayır.
Yani baba ya da anne bir tarafı işte doldurur. İşte onunla görüşmeyeceksin, seni bırakıp gitti, sakın görüşme, hakkımı helal etmem. Sonuç itibariyle çocuk da bunları duya duya büyür ve anneye ya da babaya karşı tavır alır. Büyüdüğünde o tavır devam eder.
Yok hayır. Bizimkiler hatta şey diyor. Kızım belki zordadır. Hani çok şey yapma görüş istersen falan diyor da ben istemiyorum.
Siz istemiyorsunuz.
Yok.
Evet. Peki hocamız bakalım neler söyleyecek, tavsiyelerine kulak verelim. İnşallah siz de hocamızın tavsiyelerini dikkate alırsınız.
Tamam. Bir tane daha sorabilir miyim?
Teşekkür ediyoruz. Tabii buyurun.
Onun kızı var. O da çok görüşmek istiyor. Yani o bir şey yapmadı ama ben onunla da görüşmek istemiyorum. O çok görüşmek istiyormuş ama ben istemiyorum.
Bir de kızı oldu diyorsunuz ayrıldıktan sonra, öyle mi?
Evet.
Evet, üvey kardeşim var diyorsunuz.
Evet ama ben görüşmek istemiyorum. Ama o çok istiyor.
O çok istiyor. Evet.
Evet.
Nasıl haberleşiyorsunuz peki? Nasıl haber gelip gidiyor?
Zaten onlar da Ordu'da yani yan yana olduğu için şehirler.
Ha tamam.
Haber yollayabiliyorlar.
Başka şehirlerde değiller. Dolayısıyla haberler ulaşıyor bize diyorsunuz.
Evet.
Evet. Peki. Notlarımızı aldık. Hocam da sizi dinledi. Şöyle yapalım. Teşekkür ediyoruz izleyicimize. Selam ediyoruz tekrar Kayseri'ye.
Merhaba efendim.
Hocam reklamlardan önce sorulan soru vardı. Annesiyle ilgili bir soru sordu kardeşimiz 17 yaşında.
Tamam
Bu konuda neler söylersiniz? Anne bile demiyorum demişti.
efendim.
Efendim yani hanım kızımız bakın, eğer annesi olmasaydı hanım kızımız şimdi dünyada olmayacaktı. 9 ay o kadın ne sıkıntılar çekti. Sonra 6 ayda bağrında besledi. O sıcak sütlerini emzirdi. Hangi şartlar oldu da annesi kendinden ayrıldı gitti. Rabbimiz kendine itaatın hemen arkasında ana babaya itaatı emrediyor. O yüzden kızımız sakın böyle kapris yapıp da annesi de bak gelmek istiyor. Hani kimseler de anne olmasın denilir. Bir imam arkadaşım bana şunu anlatmıştı Muhsin Bey. Şehrin kenarında bir mahalle, orada da bazı yerde camız, bazı yerde manda denilir. Manda doğum yapmış yolun ortasına, yolun şu tarafından arabalar geliyor, bu tarafından, ama camız hem oradan gelene hem oradan gelene saldırıyor. Burada benim yavrum var, sakın zarar vermeyin. Yani kimseler de anne olmasın denilir. Annesi hangi zahmetlerle onu dünyaya getirdi. Şimdi kızımız kapris yapıp annesini kabullenmemek gibi bir durum olmasın. O üvey kardeşiyle de görüşsün. Allah'ın yardımı sıle-i rahim üzerindedir. Yani küs durmak, kırgın dargın olmak caiz değildir. 3 günden fazla kırgın duramayız birbirimize. Bak üvey kardeşi de görüşmek istiyor. Sakın bu kardeşimiz şimdiki düşüncesini değişsin. Üvey kardeşiyle görüşsün. Anneciğinin de elini öpsün. Yarın kendi de anne olacak. Kim bilir hangi imtihanlarla karşılaşacak. Hayırlar dileriz Rabbimizden. O yüzden kızımız annesini kabullenmeme gibi ona saygıda kusur etmesin. Onun bedduasını değil duasını alsın. Bunları tavsiye ederim Muhsin Bey.
Teşekkür ediyoruz hocam. İnşallah bu söylediklerinizi, tavsiyelerinizi dikkate alır kardeşimiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.